Almanya'da on altı yaşında Yasin diye bir genç, protein kaçağı iki binlerde. Doktorlar demiş ki bu iş çok kötü. Böbrek bulmak lazım. Diyalize girmesi lazım. Kreatin yüksek, protein yüksek, protein kaçağı var. Risk çok büyük. Şimdiden araştırın. Böbrek nakli gerekebilir. Annesi aradı beni. Böbrek arıyoruz falan filan. Nedir sorun? Protein kaçağı ve kreatin yüksek. Allah'tan ki kreatin çok yüksek değil. Yani ikilerde. Dedim ne olacak? Ne diyorsunuz? İşte benim böbreğim tutmadı da, kocam tutmadı da, şöyle de böyle de ağlıyor. Hiç sorun değil. Nasıl sorun değil? Huş V seti. Huşun birleşiminde betülinik asit var. Betülinik asit cilt kanserini bile etkili. Cilt kanseri. Almanlar huş ağacının ilkbaharda matkapla gövdesini delerler. Oraya cam bir boru takarlar. Altına da bir tane böyle imbik gibi bir şey koyarlar. Oradan akan suyu böyle biriktirilir imbikte. Onu içerler. Şifa, bitkinin özü, huş özü. Ha, ben de yapayım yani, nerede bulayım, ağaç bulamayayım ki. Numunelik buldum bir yerde de. İzin almak lazım yapmak için ilkbahar. Betülinik asit kansere karşı, melanom, cilt kanserine karşı. Edirne'de vatandaş yetmiş iki yaşında böyle suratında cilt kanseri. Demişler ki ameliyat edeceğiz, alacağız falan filan. Adamcağız da korkmuş ya, yayılma riski var, ben ameliyat olmam demiş. Çocukları aramışlar beni. Dediler ki babamız için ne yapabiliriz? Maitake V seti artı huş cilt kanseri. Kullandı. İki buçuk üç ay hiçbir şey kalmadı. Bitti gitti. Eridi gitti.